Konuşmamız lazım. Önemli.
Konuşacak bir şeyimizin olmadığını kaç defa söylemem gerekiyor?
Bu sefer son. Bana bir 5 dakikanı ayır. Sonra gideceğim.
Binnur içeride uyuyor. Bahçede konuşalım mı?
Olur.
Bu nedir?
Hisse devir sözleşmesi. Klinikteki %50 hissemi sana bırakıyorum.
Baktın tehdit de olmuyor. Sevgimi satın almaya mı çalışıyorsun şimdi?
Senin sevgini satın alamayacağımı bilecek kadar tanıyorum seni. Herhangi bir beklentiyle yapmıyorum bunu. Klinik benim tüm hayatımdı. Bütün gençliğimi, zamanımı, enerjimi aldı. Ona adadım kendimi ama klinik bana artık kazandırdıklarından çok kaybettiğim şeyleri hatırlatıyor. Artık istemiyorum.
Artık istemiyorsun. Peki benim isteyeceğimi nereden çıkardın?
İstemezsen satarsın. Ne istersen onu yap. O senin tasarrufunda. Benim senden tek bir isteğim var. Arzularından, sevdiklerinden, istediklerinden vazgeçme. Kalbini dinle. Etrafında kim ne derse desin, aklın ne derse desin. Sen kalbini dinle. Kalbini dinlemezsen pişman olursun. Sonra o pişmanlıkların ne yaparsan yap, telafisi olmuyor. Geriye dönülmüyor. Benim belki seni tanımadığımı düşünüyorsun. Ama ben senin annenim. Ben senin kalbini kalbimde hissedebilirim. Senin o kalbinin atışını, neler için attığını, hayallerini, umutlarını, neler istediğini ben de kalbimde hissedebiliyorum. Sen de kalbine sahip çık. Sen de hislerine sahip çık, olur mu? Benim annen olarak senden tek istediğim bu. Bir tanecik, biricik. Başka bir şey istemiyorum.
Günaydın.
Günaydın.
Sana bir sürprizim var.
Aa! Emir!
Al bakalım.
Emir, bu ne tatlı bir şey böyle. Sen mi yaptın?
Evet, ellerimle yaptım.
<laughs>
Kendime benzetmeye çalıştım, olmuş mu?
Çok güzel olmuş. Ama sen buna bin basarsın.
Kaç puan verirsin peki?
Ben size daha önce hiç puan vermedim Emir Bey.
Ben omletten bahsediyorum ama galiba sen benden bahsetmeden duramıyorsun.
<laughs>
Daha iyi misin şimdi?
İyiyim. Sevda yok mu?
İçeride uyuyor.
Hmm.
Geç yattı biraz. Efsun. Bak biz sadece arkadaşız. Sadece arkadaş.
Emir tamam. Beni niye ilgilendirsin ki?
Annen niye gelmiş?
Pervin Hanım klinikteki hisselerin tamamını bana devretmiş.
E o zaman sen?
Kabul etmedim tabii ki de. <laughs> Asla kabul etmem. Ben kararımı verdim Emir. Klinikten kesin olarak ayrılıyorum. Hele onun malını, mülkünü asla kabul etmem.
Son kararım yani. Artık bu evin ışıkları yanmayacak mı yani?
Bu evin ışıkları zaten yanmıyordu Emir. Ben geldiğimde de yaptıklarını ettiklerini unuttun herhalde. <laughs> Hatırlatırım.
Artık hiçbir şey eskisi gibi değil ki Efsun. Yani şimdi ben artık öyle iki gecede bir çığlık sesleriyle yataktan zıplayamayacak mıyım yani?
<laughs>
Güneş? Güneşi doğurmak da mı yok?
Yok.
E peki kapımı çalan o yanlış lahmacunlar? Onlar ne olacak?
<laughs> Olmayacak. <laughs>
Efsun, orada olduğunu bilmek bana çok iyi geliyordu biliyor musun?
Bana da.
Ben çok alıştım sana.
Ben de sana. Yani böyle olmasını ben de istemezdim. Ama artık elimden bir şey gelmiyor. Olması gereken bu.
Ama ben bugün üzgün bir Efsun görmek istemiyorum. Hadi giyin bakalım. Bugün felekten bir gün çalacağız beraber, tamam mı? Her şeyi unutuyoruz.
<laughs> Ne yapacağız?
Hadi. Sürpriz. Sürpriz sorma. Hadi.
<laughs> Tamam.
Hadi, hadi, hadi. Ver bana.
O zaman hazırlanayım.
Geldim. Ne oldu? Ne düşünüyorsun?
Seni nereye götüreceğimi düşünüyorum.
Kıyafetim uygun değil mi götüreceğin yere?
Armağanım, aklımdaki hiçbir yer size layık değil. O yüzden düşünüyorum.
<laughs> O zaman çıkalım yola. Yol bizi nereye götürürse.
Yol bizi nereye götürürse. Hadi.
Sürpriz. Ben de geldim. İki ortak şöyle bir takılalım dediğinizi duydum. Çok sıkıldım evde. Ama siz baş başa mı plan yapmıştınız?
Yok yok, dediğin gibi iki ortak takılacaktık. Sen de gel, üçümüz takılalım.
Efsun?
Üçümüz takılalım Emir. Hadi.
Efsun bu arada ben binsem öne olur mu ya? Arkaya oturunca inanılmaz midem bulanıyor benim.
Tabii tabii tabii. Çabuk uyan Binnur. Sevda da bizimle. Beni yalnız bırakma, söyleyeceğim yere gel.
Ne işi var bu kızın bu tarz evlerde ya?
Binnur tamam. Binnur anlıyorum seni. Çok korkuyorsun, çok üzülüyorsun. Ama Burcu hiçbir şey olmayacak, tamam mı? Burcu hiçbir şey olmadı. Sen merak etme. Şimdi böyle hep birlikte giremeyiz içeriye, tamam mı? Sen şimdi bize izin ver. Emir'le beraber içeriye girelim.
Sen de kalıyorsun.
Emir.
Efsun.
Tamam, tamam. Emir girsin. Burcu'yu sağ salim çıkarıp gelsin, tamam mı? Olur mu? Hadi sen bize güvenmiyor musun? Ha? Güvenmiyor musun sen bize? Güveniyor musun bize? Hı. Hadi Emir. Sen Burcu'yu al gel. Hadi.
Çözeceğim ben.
Hadi Emir. Bir şey olmasın ya. Hayır. Bir şey olmasın ya.
Siz de burada kalıyorsunuz. Siz de. Hiç kimse gelmesin.
Bir şey olmasın.
Kolay gelsin.
Emir.
Senin ne işin var burada?
Yürü, bunlar ayılmadan yürü. Ellerine sağlık.
Yanımdan ayrılma. Yanımdan ayrılma.
Tamam.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Sen kimsin lan? Sen kimsin lan?
Cem'e ne oldu? Cem, kalk. Hadi kaçacağız.
Ne oldu Cem'e, ne oldu?
Abi.
Kalk. Ne oldu?
Hadi.
Kalk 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 kalk. Hadi.
Çabuk.
Kalk.
Hadi çabuk çabuk.
Koşun lan, koşun.
Yavaş, dikkat et.
Hadi. Hadi hadi hadi. Hadi koşun.
Hadi. Hadi, hadi, hadi.
Hadi hızlı hızlı hızlı.
Allah kahretsin. Bu taraftan, bu taraftan, bu taraftan. Allah kahretsin.
Ne ayaksınız lan siz?
Nasıl siz ne ayaksınız lan? Bu kızları burada nasıl zorla tutuyorsun sen? Bana bak. Çekilin karşımdan. Yoksa o façanızı öyle bir bozarım ki bir daha kimse düzeltemez, anladın mı?
Abi çok kalabalıklar.
Seni var ya şuradan bir çıkalım seni sürüm sürüm süründüreceğim. Yaptıklarına var ya pişman edeceğim. Terbiyesiz ahlaksız mahlukat.
Sus. Hadi. Hadi dene bakalım. Benim delim armut topluyordu değil mi? Bana bak. Asıl ben seni ifşa ederim kızım. Hayatın yanar.
Ya benim neyimi ifşa edeceksin ya? En başından beri söylüyorum, yanlış anlaşılma oldu. Ben sadece garson işi için gelmiştim. Sen benim üstüme geldin. Püh!
Sus. Biz çok gördük böylelerine. Yeter ulan!
Ha?
Pişman olacağım bir şey yapma.
Saçını başını yolarım. Saçını başını yolarım senin. Emir! Emir! Emir!
Dövdük.
Pislik adam! Ben sana demedim mi? Terbiyesiz! Sen kime şey yapıyorsun?
Ne düşünüyorsun?
Seni tanıdığım için çok şanslı olduğumu ve daha ilk günden beri seni ne kadar yanlış tanıdığımı. Adam gibi, insan gibi insansın Emir Demirhan.
Sen de çok sağlam kadınsın Efsun Armağan. Kurtulacağız buradan. Eğer bunu takıyorsan takma. Çözeceğim ben.
Yok, yok yani şu an benim burada olmak çok umurumda değil. Ben Antep'te kaç defa düştüm nezarethaneye, bu ne ki? <laughs> Benim derdim başka. Yarından itibaren Başka bir hayat bekliyor beni.
Benim için de öyle.
Özleyeceğim. Ekibi yani. Ekibi çok özleyeceğim. Şu halimize baksana. Minibüslerden nezarethanelere taşındık <laughs> hep beraber. Yani gerçekten ben geldiğimden beri kliniğin düzeni bir değişti.
Çünkü sen geldiğinden beri sadece evin ışıkları değil, dokunduğun her yer aydınlandı biliyor musun? Görmediğimiz ne varsa görür olduk. Birbirimizi de. Sayende ekip olduk aslında biliyor musun? Şuna bak Mete. Bu kliniğin en bencili ama şu an burada bizimle. Bize yardım etti. Düşün.
Peki Şirin? Şirin? Şirin'e ne diyorsun ya? Adamın üstüne atlamış, kopardığı çimenleri yedirmeye çalışıyordu, boğacaktı adamı.
Hala kararlı mısın peki? Gidecek misin gerçekten?
Sen benim yerimde olsan ne yapardın Emir? Bu kadar şey olduktan sonra kalabilir miydin burada? Heh. İşte tam da bu yüzden benim için gitme vakti.
Gitme desem bile bir faydası olmayacak öyle mi?
Yani İstanbul büyük yer. Ben bir iş bulurum, bir ev bulurum. Sonra da fırsat buldukça görüşürüz seninle.
Aynı şey değil ki.
Ne farkı var ki?
Çünkü o zaman her istediğimde sana... Efsun, ben sana...
Ay.
Ne oluyor ya bu sabah?
Emir Demirhan. Karınız Sevda Tuskan geldi. Çıkabilirsiniz.
Yalnız memur bey eski karısı o. Hayırlı görevler.
Oh iyi tamam kurtulduk.
Ay sanki müebbet hapisten kurtardı sizi. Ay birkaç saat durup çıkacaktık zaten. <laughs> Dar ağacından kurtardı sanki.
Ben bu mapushane anılarımı yazacağım. Böyle kitap kitap yazacağım böyle. Kör olasın zalim duvar şeklinde yazacağım.
Memur Bey yalnız ben beni bu nezarete atan insanı, şahsı bulup ifşa edeceğim yani. Bu da burada kalmaz. Bunu da söyleyeyim.
Evet yani ben zaten eşkallerini aldım, hepsini bulacağım sonra onların hepsini bulacağım yani.
Arkadaşlar bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bana bakın. Burada olanlardan klinikte kimse kimseye bahsetmeyecek. Anlaşıldı mı?
Tamam anlaştık tamam, burada olan burada kalacak.
Ben bu işi sessizce halledeceğim. Bu adamları tek tek bulup hayatlarını ziyan edeceğim. Onların karşısına avukat orduları yıkacağım, tamam mı?
Ama bunları klinikte konuşmayacağız.
Ha.
Anlaşıldı mı?
Aynen, aynen öyle. Emir çok haklı. Emir çok haklı. Bu aramızda bir sır olarak kalacak. Kliniğe zarar veririz yoksa. Sakın.
Anlaştıysak buyurun çıkalım artık buradan. Hadi.
Çıkalım hadi şuradan çıkalım artık.
Hadi. Vallahi bu çikolata gerçekten mutluluk kaynağı. Böyle insanın gözünden endorfin fışkırıyor gerçekten. Harika bir şey. Emir.
Hı.
Emir çok sağ ol. Allah sen olmasaydın endorfin yoksunluğundan acilik olabilirdim. Yani demir parmaklıklar neyse de çikolatasızlık çok kötüydü, çok.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Hey Emir'cim, sen nasılsın, iyi misin? Hiç sevmezsin sen öyle kapalı yerlerde kalmayı.
İyiyim iyiyim, merak etme.
Çikolata yiyin. Çikolata klostrofobiye çok iyi gelir. Yer misin?
Yok canım sağ ol.
Emir sen ye.
Sağ ol, bu anca sana yeter.
Ama yok yok ye sen. Ye sen. Endorfin mutluluk verir. Başka yerlerde mutluluğu aramazsın. Ye bence bir ısırık al. Lütfen al ye. Ah. Afiyet olsun. Ve Sevda? Sen neler yapıyorsun? Hı? Planların neler? Yani gelecekle ilgili planların vardır değil mi?
Yok.
Ah.
Ben gelecekle ilgili plan yapmayı sevmiyorum. Yani sonuçta yarın başımıza ne gelecek kim biliyorsun? Hiç. Öyle günü gününe yaşayıp hayattan tad almaya bakıyorum ben. Olayım bu benim.
Gittim ben. Sevda da Emir'in evine geliyor.
Sakın yalnız bırakma.
O ne demek? Zorla evinde mi kalacağım adamın?
Bul işte bir şeyler. Su borusu patladı filan de.
O geçen gün oldu. Ah, sıkıldım arkada.
Emir, bak sana çok güzel bitki çayı yaptım. Nasıl rahatlatacak şimdi seni görürsün.
Niye zahmet ettin ya?
Ne zahmeti. Al bakalım. Bak çok güzel.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Ne demek?
Geç oldu, sen de yat istersen.
Ben artık uyuyarak vakit kaybetmiyorum. Onun yerine böyle daha eğlenceli şeyler yapmaya çalışıyorum. Ha mesela gidiyorum karakollardan bir takım doktorları <laughs> topluyorum.
Kusura bakma sen de ya. Gece gece.
Sen deli misin ya? Ben bilsem kesin sizle gelirdim. Hayatımda hiç kavgaya karışmadım ben biliyor musun? Yazdım bucket listeme ama yapacağım. <laughs>
Konuşma şöyle ya. Bak tedaviye başlıyorsun değil mi?
Sumak. Bana sumak lazım da çok acil.
Sumak mı?
Hı hı.
Yani vardır herhalde ama...
Yemek yapacağım da.
Sen gecenin üçünde yemek yapacaksın.
Artık sağlıklı yaşama geçtim Emir, biliyorsun. Evde kendi yemeklerimi yapıp kendim yiyeceğim artık.
Ne zamandan beri benim haberim yok da.
<sighs> Mapushane insanı çok değiştiriyor. Düşünmek için çok fırsatım oldu. Çok zamanım vardı. Ben de düşündüm. Artık bundan sonra hayat kalitemi değiştireceğim. Çok daha kaliteli, kendi yemeklerimi yaptığım, kendi kebaplarımı yaptığım bir düzen oluşturacağım. İlk hareketim de sumak hareketi. Sumak hareketiyle başlatıyorum kariyerimi.
Ne gibi mesela? Geceleri uyumadan bir yaşam sürmek gibi mi? Hayır. Yani bu pek sirkadiyen bir ritme benzemiyor da. Acaba kalp ritminde bir sıkıntı mı var?
<laughs> İlahi. Ya doktor olmasan komik adamsın ama <laughs> sumak lazım bana. Acil.
Bir bakayım. Vardır herhalde.
Ah Sevda kusura bakma, ben de gece gece size rahatsızlık verdim böyle. Uyuyor muydunuz?
Yok ya, uykumuz kaçtı bizim de zaten. Uyumuyorduk, sohbet ediyorduk öyle.
Uyumuyordunuz.
Hı.
Ha, uykunuz kaçtı. Ben sana bir çay önereyim. Ben sana bir çay önereyim. Vallahi yanında top patlası uyanmazsın. Uyku çok önemli çünkü. Gece uykusu o kadar önemli bir şey ki. Bak ben uyumadığım zaman göz altlarım çöküyor, böyle hasta oluyorum, halsiz oluyorum falan. O yüzden uyku önemli. Uykunu almak çok önemli. Şimdi bak papatya, rezene, melisa harikadır. Şimdi ben... Aa, oo.
Hatırlıyor musun? Bana Antepli dedikoducu teyzelerden bahsetmiştin ya. Nedense bir an onları hatırladım ben. Sende kalsın. Eğer lazım olursa bütün gece gidip gelme diye.
<laughs> Ne alakası var Emir? Ben geceleri acıkıyorum biliyorsun. Allah Allah. Neyi merak ediyorum ki ben? Merak edecek bir şey mi var? Bir şey mi yapıyorsunuz? Neyi merak edeceğim ben?
Yo.
Hı, tamam. Sağ ol komşu. Teşekkürler. Çok sağ ol. İyi geceler. Ha, bak iyi geceler demişken uyuyun arkadaşlar. Uyuyun. <laughs> İyi geceler. Uyuyun.
Bu saatte sumak. Enteresan. Emir.
Efendim?
Ya ben hiç emin değilim bu doktora gitmek istiyor muyum, istemiyor muyum?
Ya bir fikir alacağız. Bak çok iyi bir doktordur. Klinik denemeler varmış. Önce bir dinle, sonra ver kararını, tamam mı?
Boşuna umutlandırıyorsun beni.
Sevda, sen bir doktorsun. Tıptan umudunu mu kesiyorsun? Umutlanacaksın tabii.
Sen Efsun'a mı bakıyorsun?
Ha evet ya evet. Dün gece biraz garipti de merak ettim onu. Neyse hadi gidelim.
Hadi hadi. Nasıl bir manzara, nasıl bir ağaç, ne güzel bir manzara.
Efsun?
Ah, günaydın, merhabalar. Emir, ben Sarp'ın kafesine gideceğim de kliniğe giderken beni de bırakır mısınız?
Biz kliniğe gitmiyoruz yalnız. Sahil tarafına gideceğiz.
Sahil tarafına gideceksiniz. Deniz kenarı, martılar, dalga sesi, mis gibi koku. Oh harika, iyi yapıyorsunuz. O zaman ben kendim gideyim. Çok sağ olun, görüşürüz.
Hayır olur mu öyle şey, gel bırakırım ben seni.
Yok yok, siz planınızı bozmayın, ben kendim giderim.
Efsun ben seni burada bırakır mıyım? Atla hadi. Atla.
Sen geç öne.
Sen Sarp'ın kafesinde ne yapacaksın bu saatte?
Ha, senin haberin yok tabii. Çok yoğunsun bu ara. Sarp batmaktan kurtuldu. Yeni bir ortak buldu kendine.
Yeni ortak mı? Kimmiş o?
Vallahi bilmiyorum, hiçbir fikrim yok. Ama Sarp gayet mutlu. Memnun yani. <laughs> Ben de şimdi ona yardım etmeye gidiyorum.
Siz nereden tanışıyorsunuz Sarp'la?
Emir'den.
Ne güzel. Bu kadar kısa sürede bayağı yakınlaştınız demek ki.
Çok samimi, çok içten bir insan Sarp. İçi dışı bir, gizemsiz. Ona yakın olmak çok zor değil yani.
Evet, ben de çok severim Sarp'ı. Çok iyi çocuktur Sarp.
Öyle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.